Biz kimiz? Part 8. Yaşasın, başladım. Ay bu arada gerçekten yarım saattir şunlarla, bakın şunları makla uğraşıyorum. 3 saattir. Çünkü hepsini teker teker ben yaptım. Ve hepsini üçer beşer, üçer beşer, üçer beşer yaptığım için 10 saat sürdü. Neyse, hadi kaldığımız yerden devam edelim. Ay vallahi mis gibi yaptık. Aynen. Beğenmezlerse de yuh. Yuh değil, çüş yani. Tamam çocuklar, gerçekten çok güzel yapmışsınız. Evet evet, çok güzel yapmışsınız. Bir anda zil çalar. Geldiler geldiler. Hı? Geldiler. Ay evet. Hadi şey güzel gözüküyor mu? Peki ya ben yakışıklı gözüküyor muyum? Hı hı. He he. Aç kapıyı hadi, aç hadi. Aç oldular. Ay hadi hadi. Ay tamam. Ve karakterler. Ti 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 ti. Şok olurlar. <gasps> Arif. Gizem. Aşkım. Ahmet. Merhaba canım. Merhaba Gizem. Geç. Geç. İyi bir şey mi oldu aşkım? Aşkım sen çok değişmişsin. Ya dedim ya ben bir haftadır Amerika'dayım diye. Yani birazcık oranın kültürüne göre giyindim. Arif. Ay yeni tarz oluşturdum, beğendin mi? Beğendim. Ben bu kapıyı kilitleyeyim. Geçin içeri. Evet geçin geçin geçin. Tamam aşkım. Tamam geçiyorum. Gizem'le Ahmet aynı anda der ki bunlara ne olmuş? Bilmiyorum. Neyse hadi içeriye geçelim. Tamam. O döktürmüş Tülay hanım mı diyeyim? Tülay abla. Yok biz yaptık. Evet evet ben Ahmet yaptı. Demek öyle. Hadi bir deneyelim o zaman. Çok güzel gözüküyorlar. Buyurun geçin geçin. Hoş geldiniz çocuklar. Hoş buldum aşkım. Hoş bulduk. Elif teyze. Hoş geldin Ahmetciğim. Hoş bulduk. Ben isminiz Baran. İyi Baran. İyi amca. İyi hoş geldin. Güzel kızım. Hoş buldum Baran abi. Ay Baran amca. Arkadaşlar part 9'da görüşürüz. Bugünlük bu kadar. Bye. Bye.